Gelebiliyor muyuz?
Buyurun, müsaitim Metin Bey.
Sağ olun Efe Bey. Saatler olsun.
Teşekkür ederim ya. Böyle alın teri bünyede birikince biraz koku yapıyor biliyor musun? Biz de işte duş falan alıyoruz. Çünkü akşama açılışımız var ya.
Aferin lan. İşte buldun. Bak biz öyle oturuyoruz evde boş boş.
Sen daha dur. Başka planlarım da var.
Oğlum ne planı? İşine git gel efendi gibi ya. Sen ne zaman plan yapsan gönülle ilgili bir arıza çıkıyor zaten.
Ne oldu amirim? Kızı elinden alacağım diye korktunuz mu ya? Ha? Korkmayın ya korkmayın. Onunla ilgili değil.
E onunla ilgili olmasın zaten ya istiyorsan. Oğlum bak ben yani bu konuyla ilgili konuşmaya geldim. Biz yani bu kızı çok kızdırdık, bencillik ettik.
Ya iyi hoş diyorsun da yani biz de ne yapsak o kızıyor ya. Yani ne yapacağız ki?
Ya gönlünü alacağız ama efendi gibi. Anlaştık mı?
Tamam.
Tamam. Oğlum sen bunları nereden alıyorsun lan böyle? Her hafta yeni bir şey.
Hop. Ya Arap'ın yağı gibi fıs fıs sıkıyorsun onları ya. Para onlar biliyor musun? Bedavaya almıyoruz onları.
Çok pintisin ya.
Şşş, hadi bakayım.
Ya inanmıyorum artık ama ha. Biz sizinle ne konuşmuştuk?
Ya Gönül öyle anlamadan dinlemeden köpürme hemen ya. Yani bir şey konuşmamız lazım. Bir girebilir miyiz?
Girin hadi. Niye geldiniz?
Bak bugün söylediğin ve seni üzdüğümüz bütün davranışlarımız için senden özür dileriz.
<clears throat> Ve ve ne ben ne abim bundan sonra sana bu tip laflar söylemeyeceğimize dair de yemin ediyoruz.
Evet. Sözünden dönen ne olsun?
Ya abi uzatma tamam ya.
Tamam tamam. Peki sizce size inanmalı mıyım?
Yani ben bu soruyu zaten sorabileceğini tahmin ettiğim için evden hazırlıklı geldik.
Ne yaptın? Sözleşme mi hazırladın?
Ee, ikimiz de Kur'an'a el basacağız. Ben yemin ediyorum ki bir daha bu şekilde davranmayacağım. Buyurun Efe Bey.
Ya sen bizi cami duvarına işemiş gibi çarptıracaksın ya.
Ne diyorsun Efe yine mır mır mır?
Ne diyeceğim? Yem ben de yemin ediyorum. Evet. Allah'ım sen bizi affet ya.
Ama, ama neye yemin ediyorsun? Onu da söylemen lazım.
Tamam. Ee, Allah'ım ben de bundan sonra kızıl kuluna ilan aşk etmeyeceğime yemin ediyorum. Evlenme de teklif etmeyeceğim.
Ne? Lan utanmadan evlenme mi teklif etti?
Abi yavaş ol, elinde kitap var, ikimiz de ağır voltaja vereceksin şimdi ha.
Ben sizden kurtulamayacak mıyım?